Gerçekten çimler şu an biçilmek zorunda mıydı?
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with
Çok yaşa.
how much you miss her, and you miss her.
Çim biçme bitti, yağmur başladı, gök gürültüsü başladı. Evet. Bu video bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Şaka yaptım. Yapacak hiçbir şey yoktur. Yağmur sesleri altında kahvemizi içer, sohbetimizi yaparız. Oh, Allah. Düşüyordum. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Öncelikle bir şey diyeyim mi? Dışarıda inanılmaz güzel yağmur yağıyor şu an. Şikayetçiydim ama çok güzel yağmur yağıyor. Bu evet, gereksiz bilgiyi de verdiğime göre herkese merhaba. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Beliz. Bu kanalda yeme bozukluğu sürecimi ve iyileşme sürecimi paylaşıyorum. Onun dışında eğlenceli challenge'lar ve yeme bozukluğu ile ilgili bazı bilgilendirmeler yapıyorum. Ve tabii ki güzel vloglar, eğlenceli falan filan derken feşmekan. Bugün neyden bahsedeceğiz? Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün tedavi hakkında konuşmak istiyorum birazcık. Kahvemizi de aldık. Bugün sarı bardak. Değinmek istediğim konular da şu. Genel olarak yeme bozukluğu olan insanların, yani en azından kendimden örnek vereyim, yani benim işte anoreksiya, bulimia, ortoreksiya gibi gibi sorunlarda iyileşmekten korkmak diye bir algı var. Bu bende de vardı gerçekten. Tedaviden korkmak, tedaviyi reddetmek, tedavi istememek, iyileşmekten korkmak, iyi olmaktan korkmak ve hastalığı atlatmak istememek. Genel olarak yeme bozukluklarında böyle bir problem var ve bu da aslında hastalığı daha da tehlikeli bir boyuta getiren bir şey. Tedaviyi kabul etmemek. O yüzden de kendi yaşadıklarımı da tabii ki consider ederek Size bazı öğrendiğim gerçeklerden bahsetmek istiyorum tedaviyle ilgili bu süreç boyunca. Öncelikle tedaviyi kabul etmememizin nedenlerinden bahsedeceğim birazcık. En azından kendi zamanımda tedaviyi kabul etmemem ve tedaviden kaçmamın nedenlerinden bahsedeceğim. Doğru olan versiyonunu açıklayacağım. Yani kaçma nedenlerimizin doğru olanını açıklayacağım <laughs> ve neden kaçmamamız gerektiğini. Onun dışında da aslında tedavi olmak ve iyileşmenin ne demek olduğundan birazcık bahsetmek istiyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Buyurunuz. Şimdi öncelikle tedavi olmak istemememizin belli başlı sebepleri bir kere tabii ki kilo almaktan korkmak, kilo almamak için tedavi olmak istememek. Genel olarak tedaviden korkmamızın aslında temel sebebi bu. Ama benim kafamdan geçenlerde o zamanlarda şunlar vardı. Diyetisyenin, psikoloğun, psikiyatristin ya da herhangi bir doktorun bana zorla kilo aldıracağını düşünüyordum. Yani eğer ben tedaviye gidersem ve bir doktora, bir bilene danışırsam o kişinin bana zorla kilo aldıracağını düşünüyordum. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Kimse, hiç kimse, hiçbir doktor, hiçbir psikolog, hiçbir psikiyatrist, hiç kimse size siz istemeden kilo aldıramıyor. Hatta kilo aldırmaya çalışsa bile eğer siz istemiyorsanız kilo verebilebiliyorsunuz. Dolayısıyla şey diye eşitlemeyin. Tedavi eşittir kilo almak değildir asla. Tedavi olmakla kilo almayı bir tutmamak gerekiyor. Tabii ki bu da bunun yanında getirilen bir... Zaten amacımız vücudumuzu doğru ve sağlıklı bir kiloya ulaştırmak. Ama asıl tedavinin odak noktası burası oluyor. Ve siz psikolojinizi düzeltmedikçe zaten ne kilo alırsınız, ne verirsiniz, ne... Kameramın arkasında yemin ederim iğrenç bir böcek var. Size bunu göstermek zorundayım. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Dostum. Dostum ne haber? İyi misin? Oh. Her neyse. Ne diyorduk? Dediğim gibi tedavi eşittir kilo almak asla değil. Tedavi eşittir düzgün düşünüyor, beyninizin düzgün düşünüyor olması. O kadar sevgi doldum ki şu an böyle resmen şu an izleyen herkes yanımda olsa böyle bir sarılsam. Tamam neyse konumuza devam edelim. Birinci maddemiz buydu. Aha, bu benim en çok korktuğum şeylerden biriydi. İlaç kullanımı. Şimdi ben sanıyordum ki bu bana yazdıkları ilaçlar ya ilaç bana kilo aldıracak sanıyordum ya da ilaç böyle beynime bir anda hükmetmeye başlayacak ve böyle aslında yapmadığım şeyleri böyle bilinçsizce yapmama neden olacak falan sanıyordum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir ilaç size başlı başına tek başına Kilo aldıramaz, kilo verdiremez. Sizin zihninize girip böyle hükmedemez. Filmin içinde yaşamıyoruz. Yaşadığınız tek yalan anoreksiya. Yani içinde yaşadığınız tek rezillik anoreksiyanın kendisi. Ve maalesef hani bir adet ilaç o anoreksiyaya böyle hükmedebilecek güçte değil. Bu sadece sizin tedavi boyunca bir tık rahatlamanız için hani destek olacak. Yani hani ben şu aynayı şuradan şuraya kaldırabileceksem kendi kolumu kullanarak, buradan ilaç hani şuradan tutar da hani biraz daha kolay kaldırırım. Hani anladınız mı? Bu hani sadece minnacık bir destek veren bir şey olacak size. Dolayısıyla asla şey gibi düşünmeyin. İşte ilaç beni kontrol etmeye başlayacak. İşte bana kilo aldıracak ilaç bilmem ne. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey daha keşfedilmedi. Hani keşfedilse güzel olur muydu? Olabilirdi yani. Her şey daha kolay olabilirdi. Henüz böyle bir icat yapılmadı arkadaşlar. O yüzden korkmayın. Ayrıca da şu saçma sapan bir algı var. Antidepresan kullanmamak gerekiyor. Yok antidepresan. Yani sen böbrek hastasıysan, tansiyon hastasıysan tansiyon hapı alırsın değil mi? Ve psikolojik bir rahatsızlığın varsa da antidepresan alırsın. Bu ikisi arasında hiçbir fark yok. Yemin ederim yok. Dolayısıyla kimsenin kimsenin aldığı ilaca karışma hakkı yok kesinlikle. Bana doktorlarımın tavsiye ettiği ve verdiği ilaçları düzenli olarak kullandım. Hani bunu söyleyeyim size açıkça. Ama ne oldu? Bir pat diye kilo aldım mı? Almadım. Pat diye düzeldim mi? Düzelmedim. Yani dediğim gibi 8. sınıftan üniversite 2'ye kadar hani anca şey olabildi. Anladınız mı? Bu hani dediğim gibi size hükmedecek bir şey değil asla. Sadece destek olacak bir katkı diyeyim. Üçüncü madde. Biraz artık şeye gelelim. Böyle ilaç, doktor, diyetisyen ötesine. Kilo alma korkusuyla ilgili şundan bahsetmek istiyorum size. Belki çoğunuz biliyordur büyük ihtimalle ama bilmiyor da olabilir. Kilo verdiğimizde sadece fiziksel, yani fiziksel olarak sadece dıştan bir görünüm olmuyor değişimde. Aynı zamanda neler oluyor? Vücut inanılmaz derecede yağ kaybettiği için, yeterli enerjiyi dışarıdan besin olarak sağlayamadığı için içeriden beslenmeye çalışıyor. İlk olarak neyden kesiyor? Bakıyor işte bu 13 yaşında, 12 yaşında bir kız. Çocuk yapmamış bilmem ne herhangi bir şey. Hamile değil ya da nereden keseyim? En hani şu an yaşama böyle zorunlu olmadığı hormonlar. Hormonlardan keseyim der, reglim kesiliyor. Daha sonra bu işte hormonlardan beslenmeye başlıyor. Reglin kesiliyor, şu bu bilmem ne. Daha sonra bu da yeterli gelmemeye başlıyor. Siz yeterli beslenmemeye devam ettikçe. Bu sefer organlara saldırmaya başlıyor. İşte karaciğerden besleniyor, bilmem neyden besleniyor. Yani ben de burada karaciğer harabiyetine kadar gelmişti ve uzun bir süre regl olmadım. Hani kısırlık seviyesine ulaşmıştı artık neredeyse.
Dolayısıyla şundan bahsedeceğim. Bunu neden anlattığımın sebebi şu aslında. Siz düzenli ve düzgün beslenmeye başladığınızda, yani yeterli enerjiyi vücudunuza sağlamaya başladığınızda bu enerjinin sizin dış görünüşünüzdeki kilonuza gitmeden önce gitmesi gereken daha önemli yerler var. Organlarınız. Dolayısıyla hani yediğim anda kilo alacağım değil olay. Önce bir iç düzeninizin oturması lazım. Hani o enerjiyi, aldığınız o enerjiyi önce vücut içindeki şeyleri halletmek için kullanması gerekiyor ki sonra hani bir aa bakayım bu da zayıfmış, hani birazcık hani kilosuna da verelim diyecek. Çünkü şu da oluyor, hani yağlanmaktan, yani yağın kaybetmekten ve artık neredeyse doku kaybına kadar gitmekten vücut yemin ederim kıl üretiyor. Bakın kürk gibi. O kadar üşüyor ki ve vücut kendini ısıtacak enerjiyi bulamadığı için, yağı, dokuyu, o enerjiyi bulamadığı için benim yemin ederim her yerim tüylenmişti. Vücut ısısını böyle korumaya çalışıyordu. Yani ben yazın Temmuz'un ortasında donuyordum. Bildiğiniz ellerim ayaklarım buz gibi oluyordu. Ve her yerimde kıl çıkmaya başlamıştı. Bu da böyle bir anım. Sonra ne oldu? İşte düzenli beslenmeye başladım. Kilo aldım. Yağ seviyem sağlıklı bir yere geldi falan filan derken onlar geçti gitti. Reglim düzene oturdu falan filan. Her neyse. Yani demek istediğim şey, siz düzenli beslenmeye başladığınızda ve gerekli enerjiyi vücudunuza sağlamaya başladığınızda direkt pat diye kilo alamazsınız. Önce içinizdeki bazı fonksiyonların düzelmesi için kullanılması <laughs> gerekiyor o enerjinin. Bunu unutmayın. Şimdi şöyle ki bu zaten tehlikeli bir hastalık ve hani ölüme kadar gidebilen bir hastalık. Dolayısıyla bir yerden sonra şunu düşünün. Ben ölmek istemiyorsam eğer eninde sonunda ben bu kiloyu alacağım. Değil mi? Yani sonuçta bu kilo alınacak. Ben bu kiloyu serumla mı almak istiyorum? Serumla böyle buralarımdan bir şeyler sokularak mı almak istiyorum? Yemek yiyerek mi almak istiyorum? Hani oturdum ve bunu düşündüm. Ve dedim ki niye yani mama yiyip böyle serum bilmem ne böyle şeylerle yapayım? Ne gerek var? Değil mi? Ve hani bunu düşündükten sonra böyle gidip saldıramadım yemeklere, böyle öküz gibi yiyemedim ama bu fikir beni hani hep şey uyardı böyle, bak Beliz hani bunun sonu bu ve bunun çözümü bu olmamalı, bu olmalı. Sen yemek yemelisin. Sürekli kendimi uyarmaya çalıştım. Bu düşünce beni çok desteklemişti. O yüzden size de öneririm. 5. maddeye geldik. Son madde. Tedavide şunu kabul etmek gerekiyor.
Bu işi ve neredeyse her şeyi sizden çok daha iyi bilen ve sizin iyiliğinizi isteyen, gerçekten iyiliğinizi isteyen insanlar var. Ve bu konuda size yardımcı olacak, yani tedavi konusunda işte diyetisyen olsun, psikolog olsun, psikiyatrist olsun, doktorlar, kimse sizin kötülüğünüzü istemiyor anoreksiya dışında. Sizin kötülüğünüzü isteyen tek şey bu hastalık. Bunu asla unutmayın. Kimse siz kötü olun, çirkin olun, şişko olun diye bir şey yapmıyor. Ve gerçekten bazı şeyleri, hatta neredeyse çoğu şeyi sizden çok daha iyi bilen insanlar var. Bu işi okumuş, okulunu okumuş, diplomasını almış insanlar var. Ve bunlara birazcık güvenmek gerekiyor açıkçası. Benim tedavi kabul etmemde yardım sağlayan bazı düşünceler, yani kendi düşündüğüm şeyler bunlardı. Umarım bu video size de yardımcı olur. Tedaviyle ilgili bir fikir edinmeniz açısından en azından. Bu hastalıkta tedavi inanılmaz önemli. Özellikle psikolojik tedavi, psikiyatrist, psikolog. Dediğim gibi bu kısmı hastalığın çok önemli ve iyileşmekten korkmak aslında bizim için kilo almaktan korkmak demek oluyor. Ama şunu asla unutmayın ki iyileşmek kilo almak değildir. Bunu unutmayın ve bu hastalıktan kurtulmak istiyorsanız tedaviyi kabul edin ve azimle bu yolda yürümeye başlayın. Tökezlediğiniz yerler olabilir. Benim de oluyor, hala oluyor, oldu da. Ama pes etmeyin. Gerçekten. Yani inanın, tüm kalbinizle inanın ve bu yolda yürüyün. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Missing someone. Love with all your.